Tarım Analiz'e hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Bu hafta e, bir bildirgeyi konuşacağız. TEMA Vakfı'nın e, yayınladığı Ekosiyaset Bildirgesi. Bu bildirgenin içinde aslında seçim öncesi hemen e, yayınlanan bir bildirge ve e, tarımı, çevreyi, iklimi ilgilendiren birçok alt başlık var. Önemli başlıklar var. Yaklaşık altmış sayfalık bir rapor niteliğinde ve bunu e, biraz gündeme getirmek istedik. TEMA Vakfı Genel Müdürü e, Sayın Doçent Doktor Barış e, Karapınar'la konuyu konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Şimdi e, yaklaşık altmış sayfalık bir bildirge. E, ben göz attım. İçinde gerçekten önemli başlıklar var. Hem tarımı ilgilendiriyor, dediğimiz gibi iklimi ilgilendiriyor, çevreyi ilgilendiriyor, enerji sektörünü ilgilendiriyor. E, öncelikle TEMA Vakfı böyle bir e, bildirgeyi niye yayınlama kararı aldı? E, ondan başlayalım.
Tabii. E, TEMA aslında bunu bin dokuz yüz doksan beşten beri yapıyor. Hı hı. Önemli seçimler öncesi benzer bildiri, bildirileri düzenli olarak yayınlıyoruz. Buradaki amacımız e, doğayı, çevreyle ilgili konuları, tarımı siyasetin merkezinde tartışılan konular haline getirmek. E, TEMA'nın siyasi partilerle mesafesi eşit e, mesafede e, bir e, sivil toplum e, kuruluşudur TEMA. Ve her seçim öncesinde bu yaptığı çalışmalarla hem siyasi parti liderlerini hem de adayları bu konuda bilinçlendirmeye ve bu konunun önceliğini, önemini ortaya koymaya çalışan ve onların siyaset siyaset yaparken seçim bildirilerinde, seçim çalışmalarında bu konuları ön plana çıkartıp sorunları çözümleriyle birlikte ön plana çıkartmalarını hedefliyoruz. Bunu dediğim gibi bin dokuz yüz doksan beşte, doksan beşten beri yapıyoruz.
Yani seçim öncesi e, iktidar adaylarına ya da muhalefete bir aslında yol haritası çiziyorsunuz. Sorunlar bunlar, çözüm yolları da bunlar olabilir gibisinden bir e, ön rapor niteliğinde anladığım kadarıyla.
Evet, bu konuları dillendirmelerini istiyoruz. Hı hı. Özellikle en son seçimden önce de e, çevreyi, doğayı siyasetin merkezine çekin mesajı verdik. Siyasetin merkezine koyun mesajını verdik. Sürdürülebilir kalkınmayı siyaset merkezine çekmeyi istiyoruz. E, bunu söylerken de amacımız aslında bunu söylerken de temel aldığımız noktalar zaten bizim siyasette konuştuğumuz noktalardı. Bildiğiniz gibi seçime öncesinde en fazla konuşulan konular e, Suriye Savaşı, mülteci sorunu, gıda fiyatları sizin tarımla bağlantılı olarak konuştuğunuz, yoğun olarak konuştuğunuz alanlar. Biz bu tüm sorunlarda doğayı, çevre, çevreyle bağlantısını görebiliyoruz. Örneğin e, mülteci sorununda, Suriye sorununda iki bin yedi yılında Suriye'de yaşanan kuraklık, iki bin altı iki bin yedi yılında yaşanan kuraklık merkezli bir sorun olduğunun altını çiziyoruz. Çünkü Suriye'de ciddi kuraklıklar yaşandı. İklim değişikliği kaynaklı kuraklıklardı bunlar. Bir buçuk milyondan fazla insan kırsal kesimden şehirlere göç etti. Bu çok ciddi bir siyasi gerginlik yarattı. Bu alanda yapılan akademik çalışmalar da var ki bunların gösterdiği şey Suriye'deki iç savaşın tetikleyici nedenlerinden biri olarak iklim değişikliği ne ortaya koyuyor. Gıda konusunu siz her zaman dile getiriyorsunuz ki gıda fiyatları artıyor. Hepimizi ilgilendiren konu ki bunun ciddi anlamda bir iklim değişikliği, iklim boyutu var. Haliyle doğayı, çevreyi bizim siyasette konuştuğumuz konulardan Konuların dışına tutmak mümkün değil. Bunların merkezine çekmek istiyoruz ki burada çok temel bir yaklaşım sergiliyoruz.
Aslında çok önemli bir noktaya değindiniz Suriye ile ilgili e, o savaş sürecini ve şu anda yaşananların. Aslında biz demek ki çok fazla geriye bakmıyoruz. Biraz daha geriye baktığımız zaman işin içinde yine e, çok önemli iklimsel etkenler var ki muhtemelen projeksiyonlar da onu gösteriyor. iki bin otuzlarda, iki bin ellilerdeki göçlerde artık iklimin etkisinin daha çok...
Ve bunun tetiklediği siyasi süreçleri konuşuyoruz. Mülteciler aynı şekilde. Halihazırda yine örneğin e, ada ülkeleri var. E, hayatsal sorunlar yaşıyorlar. E, deniz seviye, seviyesinin yükselmesi nedeniyle e, ülkelerin tamamen ortadan kalkma riski olan e, ada ülkeleri var ki bunlar da aile mülteci sorunlarına, göç sorunlarına neden olan e, ya, ya da bunu halihazırda yaşayan ülkeler. Uzun vade iki bin otuzlara, iki bin ellilere git, e, uzan, e, uzandıkça bu sorunların daha da derinleşeceğini, e, hepimizin hayatını etkileyen sorunlar haline geleceğini, e, geleceğinin altını çiziyoruz bu raporlarda da.
Anlıyorum. Şimdi bildirgenin alt başlıklarına zaten değineceğiz. Benim en çok tabii dikkatimi çeken toprak ve su tarafı oldu. Zaten hayatın başlangıçlarından iki tane önemli etken. Şimdi Türkiye topraklarını kaybediyor. Bu artık verilerle de e, sabit. TÜİK verilerine de baktığımız zaman işte kaybedilen araziye falan. E, ve bunun farklı nedenleri var. İşte tarım arazileri imara açılıyor, işte sanayinin etkisi var, iklim şartları var, birçok etken var. İnsanoğlunun belki çevreye yarattığı tahribatın etkisi var. Bu noktada baktığımız zaman bizim toprak karnemiz nasıl? Türkiye'nin toprak karnesine sahip çıkışı açısından, sahip olduğu varlık açısından.
E, rakamlara baktığımızda çok parlak olmadığını görüyoruz. Türkiye her yıl iki nokta dört milyon hektar civarında arazi kaybediyor, tarımsal arazi kaybediyor. Bunun sizin söylediğiniz gibi değişik nedenleri var. Bunun ebadı ile ilgili bir fikir verme açısından söylüyorum. Bu, bu bizim toplam tarımsal arazimizin yaklaşık yüzde onuna denk geliyor ki bu çok önemli bir rakam. Ee, bu toprakları kaybediyoruz değişik nedenlerle. Bizim altını çizmeye çalıştığımız en önemli nedenler tabii ki erozyon. Temanın varlık nedenlerinden biri bu. Onun dışında e, toprağın tarım amaçlı e, amacının dışında kullanılması ile ilgili kayıplar var. Özellikle şehirleşme, özellikle sanayileşme alanındaki seçimlerin bu alanda etkisini görüyoruz. E, madencilik faaliyetlerinin etkisini görüyoruz. Bu alanda çok ciddi sorunlar olduğunu e, bu raporda da e, altını çizdik. Tabii bunu biraz önce konuştuğumuz iklim değişikliği gibi, gıda fiyatlarının artışı gibi temel sorunlarla bağdaştırdığımız zaman sorunun boyutu da büyüyor. Çünkü biz bir taraftan ekonomik kalkınmayla birlikte, nüfus artışıyla birlikte bir talep artışı yaşıyoruz. Öbür taraftan e, iklim değişikliği nedeniyle ciddi anlamda risklerin artışı söz konusu. E, daha fazla tarımsal araziye, üretime ihtiyacımızın olduğu bir ortamda biz tarım arazilerini kaybediyoruz. Bir taraftan su boyutu var, birazdan özellikle altını çizme, çizmeyi istediğimiz. E, iki taraftan sıkışan bir gıda sorunuyla karşı karşıyayız. Toprak da bunun bir parçası. Tabii çok insan merkezci de yaklaşmamak lazım. Toprak dediğimiz şey yaşamın kaynağı.
E, binlerce, milyonlarca hayatın, canlının hayat kaynağı. E, biz bu toprağı varlık olarak bu, bu anlamda değerlendiriyoruz ki toprak üzerindeki etkileri e, geniş geniş çerçevede tarım, e, biyoçeşitlilik, hayatın kaynağı varlıklar anlamında, ormanlaşma anlamında da değerlendiriyoruz. Bu alanda Türkiye'nin karnesi çok parlak değil ne yazık ki. Ama öbür taraftan e, insanlarımızın, değişik paydaşların bu konuya yaklaşımları, hassasiyetlerinin değiştiğini, bu anlamda pozitif e, gelişmeler olduğunu da düşünüyoruz. Örneğin sadece Türkiye'de değil, dünyada da artık toprak sahiplenilen bir varlık olarak değerlendiriliyor. Bildiğiniz gibi Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkın, kalkınma hedefleri açıklandı geçtiğimiz aylarda. Hı hı. Bu hedeflerin arasında toprak önemli bir hedef olarak on beşinci toplamda on yedi hedef var ki on beşinci hedef toprakla ilgili bir hedef. E, bu da bizim tema olarak yirmi beş yıldır yaptığımız çalışmaların dünyada da artık ön plana e, konulduğunu ortaya ortaya koyan, toprağın artık dünya gündeminde de çok önemli bir varlık olarak ele alındığı e, bir değer olduğunu ortaya koyuyor. Türkiye'de de paydaşların bu anlamdaki e, bilinç seviyesi artıyor. Hem resmi alanda hem özel sektör e, hem bizim gibi e, sivil toplum örgütleri bu, bu alanda önemli ve güzel çalışmalar yapmaya başladılar ve yapıyorlar.
Toprak konusunda bilinç artıyor, kayıp sürüyor, kan kaybı. Dünyada da böyle dediğiniz gibi trend. Ve Birleşmiş Milletler iki bin on beş Toprak Yılı e, ilan etti. O da var. Ama bir taraftan da işin yine böyle sanayi tarafına ya da e, kapitalist sistem tarafına baktığımız zaman artık bu toprak kayıpları ülkelerin ya da yatırım şirketlerinin, fonlarının farklı ülkelerde de toprak satın almalarına e, neden oluyor. Bu trendi siz nasıl görüyorsunuz?
Bu trend özellikle iki bin yediden sonra çok önemli bir gündem maddesi haline geldi. Özellikle Afrika ya da az gelişmiş ülkelerde e, yapılması planlanan toprak yatırımları diyelim buna e, piyasa tabiriyle ön plana çıktı.
Hı hı.
Bunun siyasi boyutları ön plana çıktı. Bazı ülkelerde, Madagaskar gibi ülkelerde örneğin bu konuda ciddi siyasi kırılganlıklar ortaya çıktı ve insanlar sokaklara döküldüler. Ee, öbür taraftan da e, tarım aslında bildiğiniz gibi bin dokuz yüz seksenlerden sonra önemli anlamda yatırım e, çekemeyen bir sektör haline gelmişti. E, yatırımların öncelikleri değişmişti. Hem kurumsal yatırımlar, uluslararası örgütlerin yatırımları, donörlerin yatırımları hem de özel sektör yatırımları anlamında bu alanda çok ciddi yatırımlara ihtiyaç vardı ve bu yatırımları biz göremiyorduk. O anlamda hem tarımsal kalkınma hem kırsal kalkınma anlamında hem ülkemizde hem gelişmekte olan diğer ülkelerde ciddi anlamda eksik, yatırım eksiklikleri vardı. Pozitif tarafından baktığınız zaman da e, bunu bir yatırım olarak değerlendiren ülkeler, firmalar da e, ortaya çıktı.
Ama biz tabii ki insan etkisine bakıyoruz, sosyal alandaki etkilere bakıyoruz, yereldeki insanları bu tip yatırımların nasıl etkilediğine, etkilediğine bakıyoruz. Üretilen ürünlerin ne olduğuna ve bunun nasıl kullanılacağına bakıyoruz. Tabii ki bu yatırımlar daha çok yatırımcı ülkelerin çıkarlarına yönelik yatırımlardı. Yani örneğin Güney Kore, Madagaskar'da çok büyük bir alanda yatırım yapacak. Burada ürettiği ürünü tekrar Güney Kore'ye ihraç edecek. Madagaskar'ın bu işten e, çıkarı ne, faydası ne konusunda çok önemli sorunlar vardı. Özellikle oradaki yerli halk ve bu yatırımların doğaya olan etkisi anlamında çok büyük e, sorun potansiyelleri vardı. E, bu alanda çok tabii dikkatli olup e, ülkelerin özellikle ve sivil toplum örgütleriyle birlikte bu etkileri önceden öngörüp ona göre bu yatırımları birebir değerlendirmeleri gerekir diye düşünüyoruz.
Bazen raporlara da yansıyor. Zaten hani bunu görmek için çok da şeye gerek yok. Hani bugün petrol savaşları ya da ne bileyim işte doğalgazla ilgili stratejiler geliştirirken böyle giderse yakın gelecekte bu toprak ve su üzerindeki baskılardan dolayı, gıda güvenliğinden dolayı gıda savaşları ya da gıda ile ilgili krizleri belki de ülkeler arasında daha fazla konuşmaya başlayacağız gibi geliyor bana. Bilmiyorum, katılıyor musunuz?
Evet, yine ben aynı şekilde biraz önce söylediğim gibi bu sorunlar arasında halihazırda yaşıyoruz biz. iki bin yedi yılında yaşayan, yaşanan gıda krizi de hı hı. bunun en güzel örneğini, daha doğrusu en kötü örneğini bize gösterdi. Daha önce gıda fiyatları durağan seyrediyordu bin dokuz yüz doksanlarda, iki binlerde. iki bin yedide birden yüzde iki yüz artışlar yaşadık. Bunun da en fazla yoksul insanları etkilediğini biz o dönemde gördük. kırk beş milyon insandan fazla insan yoksulluk sınırının altına indi. Çünkü yoksulların e, harcamalarının en temel kalemini gıda ürünleri e, oluşturuyor. Afrika'da bu yüzde yetmişe varıyor, Türkiye'de yüzde otuz civarında. Hali gıda fiyatlarındaki artışın ciddi anlamda bir yoksullaştırıcı etkisi var. O dönemde ülkeler arasındaki ilişkilere baktığımız zaman da ciddi farklı, farklılaşmalar gördük. Daha önce yaşamadığımız şeyleri gördük. Örneğin ihracat yasakları, uluslararası ticaretle bağlantılı. Daha önce yaşanmayan şeylerdi bu. Rusya gibi, Hindistan gibi ülkeler ki önemli ihraç e, ülkeleridir bunlar. İhracata sınırlamalar, hatta yasaklamalar getirdiler ki bu özellikle ithalat bağımlısı ya da ticaret bağımlısı ülkelerde, Kuzey Afrika ülkeleri e, özellikle ciddi anlamda kırılganlıklar yarattı ve riskleri çok yükseltti. Bu alanda gıda herkesin ulaşmaya çalıştığı, elinde olanı da elinde tutmaya çalıştığı bir e, stratejik önem arz ettiğini o dönemde yaşadık ve bunun daha da artarak devam edeceğini öngöre, öngörüyoruz biz. Özellikle iklim değişikliği bağlantısında Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli var. Bunun hazırladığı, bizim de katkı sağladığımız bir rapor vardı. iki bin on dörtte yayınlandı. Bu raporda iklim değişikliği nedeniyle gıda fiyatlarının iki bin ellilere vardığımızda yüzde yüze varan artışlar göstereceğini, sadece iklim değişikliği nedeniyle diğer etkilerden bağımsız öngördük bu raporda ki bu gıdanın ciddi anlamda rekabet unsuru haline geldiğini ya da gıdaya erişimin ciddi anlamda bir rekabet unsuru haline geldiğini gösteren bir e, rakam.
Peki. Gelelim eko siyaset bildirgesinde su tarafına. Toprak kadar yine stratejik önemde.
Ee, orada da bizim kaynaklarımız baskı altında. Zaten Türkiye su zengini bir ülke değil başlangıçta. Üzerinde zaten bir stres var. Ve bu e, doğal kaynaklar üzerinde yine bir verilen tahribatlarla artan da bir stres. O noktada neredeyiz su tarafında?
Su tarafında zaten e, kronik anlamda bir sorunumuzun olduğunu söyleyebiliriz. Biz, biraz önce sizin bahsettiğiniz Türkiye su fakiri bir ülke. Genel çerçevesiyle Akdeniz çanağı içinde olan bir ülke olarak e, su üzerine ciddi baskılar var. Bir taraftan tarım, yüzde yetmiş civarında suyu, e, taze suyu kullanan, öbür taraftan şehirleşme, insanların kendi kullanımları artıyor. Ekonomik kalkınmayla bunun daha da artacağını öngörüyoruz. Öbür taraftan da sanayinin ihtiyacı. Her kullandığımız üründe, bilgisayar dahil, televizyon dahil her üründe ciddi anlamda bir su girdisi var. Bu da talebi artırıyor. Su üzerine bir rekabet var. Öbür taraftan su arzına baktığımız zaman e, burada ciddi engeller olduğunu, kısıtlamalar olduğunu ve bu kısıtlamaların giderek artacağını görüyoruz. İklim değişikliği de bunun en önemli e, etkileyici faktörü olacak. Türkiye'de halihazırda, Türkiye'nin içinde bulunduğu bölgede geçmiş iki bin elli ile karşılaştığımız zaman e, yağışların azaldığını görüyoruz. Bu bilimsel bir gerçek iklim değişikliği nedeniyle. iki bin ellilere, iki bin yüzlere uzattığımız zaman öngörüleri yağışların daha da azalacağını e, görüyoruz ki özellikle İç Anadolu gibi, Akdeniz gibi, Güneydoğu Anadolu gibi bölgelerimiz bundan ciddi anlamda etkilenecek bölgeler. Bu ne demek oluyor? Bir taraftan su arzı ile ilgili ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Öbür taraftan da su talebine olan artıştan söz e, bahsediyoruz. Haliyle bizim su alanında yapacağımız yatırımlar, e, su alanında, alanında yapacağı, alacağımız öncelikler, bunu öncelik olarak görmeye başlamamız gerekiyor ki bu raporda bunun altını çiziyoruz. Su Türkiye için en önemli, en kritik varlıklardan biri ve bu alanda çok ciddi çalışmalar yapmaya başlamamız gerekiyor.
Bir diğer başlık mera. Hep böyle ben birbiriyle biraz bağlantılı gidiyorum. Hı. Toprak, su ve işte ikisinin şeyle beraber. Bizim ciddi bir mera varlığımız vardı. Bundan yani kırklı yıllarda, ellili yıllardan bahsediyorum. Ciddi anlamda bizim hayvancılık sektörümüzde o dönemde hı hı. E, var, hayvan varlığımız e, önemli hı hı. noktalardaydı. Bugün geldiğimiz nokta nüfusumuz artıyor ama eskiye göre baktığımız zaman hayvan sayısında bir artış olsa dahi büyükbaş küçükbaş tarafında talebe yetmiyor. Bugün yine Merkez Bankası'nın açıkladığı e, raporda et fiyatlarının tekrar bir yükseliş hı hı. trendine girdiğini, işte ithalat politikalarını konuşuyoruz. Yine e, canlı hayvan tarafında, et tarafında. Ve bu dönüp dolaşıp aslında biraz meraya, bağlan, meraya bağlanıyor. Çünkü biz meralarımızı tam olarak işletemedik, kullanamadık ya da e, tam kıymetini bilemedik belki. Tabii itki, e, iklimsel değişikliklerin de etkisi oldu. Erozyonun da etkisi hı hı. oldu, hı hı. sıcaklığında, kuraklığında. Ve geçtiğimiz hafta yine bir resmi gazetedeki yayınlanan yönetmelikle mera alanlarının yine kentsel dönüşüm ve buna benzer projelerle ilgili olarak imara tekrar açılabileceği noktasında bir yönetmelik yayınlandı. yirmi yıllık ot parasını verebilen, e, veren e, ve o bölgede kentsel dönüşümle ilgili bir proje varsa hı hı.
Merayı kaybedebiliriz. O noktaya geldik. Şimdi bir taraftan da bazen bakıyoruz kamu spotları yayınlanıyor. İşte tarım arazilerimizi koruyalım, sahip çıkalım, imar açmayalım. Bir taraftan bakıyoruz böyle bir yönetmelik çıkıyor. Mera tarafında nasıl bir tablo diyeceğim? Tablo gerçi belli ama ben bir de sizden duymak istiyorum.
Evet, tabloyu çok güzel özetlediniz. Ee, bizim bu siyaset raporunda ortaya koyduğumuz çarpıcı bir rakam vardı. bin dokuz yüz yirmilerde yüzde elli altı civarında olan mera alanımız yüzde on dokuzlara inmiş. Bu rakam olarak çok çarpıcı bir rakam. Ee, biraz önce bahsettiğim Türkiye'nin tarım alanlarını kaybetmesiyle yan yana koyduğumuz zaman, ikisini bir araya koyduğumuz zaman çok ciddi bir sorunu ortaya koyuyor. Hayvancılık tarafı tabii ki çok önemli. Özellikle e, küçük çaplı e, aile üreticileri, aile hayvancılığı anlamında çok önemli etkileri var. Bazı bölgelerimiz, özellikle Doğu Anadolu gibi bölgelerimiz için çok kritik önem, e, sürdürülebilir hayat, yaşam anlamında çok e, kritik önem e, arz eden bir varlık mera varlıklardı. Bu alanda ciddi kayıplar yaşandı. E, şimdi bir de tabii ki işin biyoçeşitlilik, doğa tarafı var. Meralar, biz merayı topraktan ayırmıyoruz ya da su, su, toprak, mera, bunların hepsini entegre, ormanlaşma, hepsini entegre alanlar olarak düşünüyoruz. Böyle bütünsel yaklaşımlara ihtiyacımız var. Biraz önce verdiğiniz örnek de aslında bu bütünsel yaklaşımın yaklaşımda gördüğümüz eksikliklerden kaynaklanan bir yaklaşım. Bir taraftan kamu spotlarıyla bu alanları korumaya çalışırken öbür taraftan geçirdiğimiz e, yönetmeliklerle e, korumaya çalışıyor gibi göründüğümüz e, varlığın altını oyuyoruz. Bu alanda bütünsel yaklaşımlara ihtiyaç var ve farklı kamu kuruluşlarının ortak çalışmaya, ortak hedefler geliştirmeye ve bu varlıkları ortak koruma alanında e, ortak çalışmalar geliştirmelerine ihtiyaç var. Sivil toplum örgütlerinin desteğiyle ve özellikle de bu mera alanlarının e, halkımız tarafından korunması bizim için öncelik. Tema aslında bir halk hareketi. Bizim e, Türkiye'nin her yerinde e, gönüllülerimiz, beş yüz binden fazla gönüllü, gönüllümüz, temsilcilerimiz var. Bizim yapmaya çalıştığımız en önemli e, etkinliklerden biri de e, bu tip varlıkları halkımızla birlikte korumak. E, mera yönetimi alanında çok modern uygulamalar var. Bizim de tema olarak yaptığımızda Türkiye'de farklı sivil toplum örgütlerinin de uyguladığı, farklı paydaşları bir araya getirerek örnek uygulamalar var. Burada merayı e, topluma sahiplendiriyorsunuz, yereldeki paydaşlara sahiplendiriyorsunuz. Bilim adamları işin içine giriyor, değişik özel sektörler işin içine giriyor ve entegre bir yönetim, yönetişim e, anlayışı geliştiriyorsunuz. Bu alanda örnek çalışmalar var. Bunların yaygınlaştırılmasını istiyoruz. Öbür tarafta hukuksal taraf çok önemli. Biz Toprak Koruma Kanunu ile birlikte meraların da korunmasını e, istiyoruz ve destekliyoruz. Bu alanda ciddi anlamda politik çalışmalar da yapıyoruz. Gerektiği noktada hukuksal mücadeleler de yapıyoruz. E, Tema çevre düzenleme planlama konusunda çok önemli e, çalışmalar yapıyor iller bazında. E, gerektiği noktalarda tabii ki işin hukuksal boyutunu da ön plana çıkartıyoruz.
Gelelim biraz da insan tarafına. Ee, yine raporda yer alan aile çiftçiliği.
Ee, yine Birleşmiş Milletler iki bin on dördü aile çiftçiliği yılı ilan etmişti. Çünkü e, tarımdaki e, hızlı trend, tarımdaki sanayileşme ya da endüstriyel tarım diyelim, e, biraz aile çiftçiliğini işin dışına itmeye başladı. Türkiye'de böyle bir trend var. Tarıma yönelik yatırımlar devam ediyor ama daha çok bu orta ve büyük ölçekli şirketler tarafından yapılıyor. Ve küçük birey, birey işletmeleri, aile işletmeleri de bu işten yavaş yavaş çıkıyor. Çünkü bu işten para kazanamıyorlar. Topraktan aynı verimi alamıyorlar. Farklı farklı nedenler var ve kırsaldan kente doğru bir göç söz konusu. Ee, bu noktada tarımsal üretim tarafında hem o fiyat istikrarının sağlanması ya da işte gıda güvenliğini konuştuk. Ee, hem de işin sosyal tarafına baktığımız zaman aile çiftçiliğiyle ilgili şu anda e, risk görüyor musunuz siz? Buradan bir çıkış söz konusu mu yine? Devam ediyor mu?
E, bu anlamda ciddi riskler ve kırılganlıklar görüyoruz. Hem Türkiye'de hem dünya genelinde. E, aile çiftçilerinin özellikle örneğin iklim değişikliği alanında adaptasyon kapasitelerinin düşük olduğunu görüyoruz. Çünkü eğitim formasyonları biraz daha zayıf oluyor, sermaye formasyonları daha düşük oluyor, teknolojiye erişim anlamında, bilgiye erişim anlamında desteklenmeye ihtiyaçları var. O anlamdaki kapasitelerin de düşük olduğunu biliyoruz. E, son zamanda yayınlanan raporlarda aslında gıda güvenliği sorunun sadece şehir alanlarında bir sorun olmadığı, aynı zamanda kırsal alanda ki yaşayan insanların bir yandan çiftçilik yapan insanlar için de önemli bir sorunu haline geldiği ortaya çıktı. Çünkü bu insanlar sadece üretmiyorlar, aynı zamanda tüketiyorlar. İşte buğday üretiyorlar, pirinç tüketiyorlar, pirinç üretiyorlar, arpa tüketiyorlar. Hali bu insanları için de gıda fiyatlarındaki artış aslında bir e, olanak değil, e, onların da gıda güvenliği alanında kırılganlıklarını artıran bir durum olduğu ortaya çıktı. Bu iki bin yedide fiyat artışlarının kırsal alanda da aslında olumsuz etkilerini gördük, gördük bu anlamda. E, şimdi kırsal alandaki e, üreticilerin, küçük çaplı üreticilerin e, şehirlere göç etmesi, çiftçilikten çıkması hem üretim anlamında bir risk teşkil ediyor, hem kırsal alanın e, sosyalleşmesi, sosyal düzeni e, yapıları anlamında bir sorun oluşturuyor. Hem de bu insanların şehre göçtükten sonra, şehre taşındıktan sonra yaşadıkları kırılganlıklar anlamında da bir sorun. Çünkü şehre geldikleri zaman da kırılganlıkları artıyor, toprakla bağları kopuyor, gıda güvenliği anlamında çok ciddi e, sorunlar yaşıyorlar. Çünkü biraz önce söylediğim gibi özellikle yoksul haneler gelirlerinin çok büyük bir e, bölümünü gıdaya harcıyorlar hala. E, şehirde yaşamanın maliyeti giderek arttığı için kırılganlıklar artıyor. Suriye'de yaşanan olay da buna en güzel örnekti. Küçük çaplı aile üreticileri tarımdan çıkmak zorunda kaldılar. Şehirlere taşındılar. Şehirlerde sosyal dayanışma ağları çok zayıf olduğu için büyük etkilere maruz kaldılar. O bir siyasi gerginlik yarattı. Siyasi tarafını da altını çizmek lazım. Hem üretim anlamında, hem kırsal hayat, kırsal kalkınma anlamında, hem de şehir hayatı anlamında önemli bir sorun bu.
Geçtiğimiz yıl yaz aylarındaydı. Chicago Üniversitesi'nden Profesör Doktor Vefa Tarhan Türkiye'ye gelmişti. Öyle bir e, sohbet imkanımız oldu ve tarıma da ilgisi olduğu için e, hocamızın şey demişti, Türkiye ile ilgili olarak ciddi bir potansiyel var ama Türkiye'de tarım hor görülüyor. Biraz daha arka plana atılmış vaziyette. Aynı hatayı Avrupa'da bazı ülkeler yapmadı ve bugün onun meyvelerini yiyorlar demişti. İşte İspanya, Hollanda, Fransa bu örnekleri verdi. Yani hem tarımsal üretimde e, ciddi bir katma değer yaratıyorlar hem de ihracatta ciddi bir paya sahipler anlamında. Siz kalkınma, çünkü Boğaziçi Üniversitesi'nde kalkınma dersleri de veriyorsunuz. Uluslararası ticaret ve iklim konusunda dersler veriyorsunuz. Kalkınmada tarımın rolünü nasıl görüyorsunuz? Türkiye açısından bakarsak öncelikle tabii.
E, tarımın rolü tarihsel anlamda kalkınmada en merkezde olan rollerden biri. Bunun değişik boyutları var. Bir tarafta üretim boyutu var, bir tarafta tüketim boyutu var, bir tarafta ticaret boyutu var sizin söylediğiniz. Bir tarafta e, diğer sektörlerle bağının güçlü olma noktasında diğer sektörleri destekleyici rolü var. Bir taraftan gıda üretimi, şehirde yaşayan insanların beslenmesi anlamında çok temel rolleri var. Bu rollerin hepsi aslında devam ediyor günümüzde. Önemi arta, artan bir şekilde devam ediyor. O yüzden de tarım çok önemli bir sektör haline geldi. Yani sizin söylediğiniz hor görülme durumu hakikaten de bin dokuz yüz seksenlerde ve doksanların başında önemli bir sorundu. E, bu küresel seviyedeki e, ekonomik politikalar anlamında da önemliydi. İşte Dünya Bankası'nın, I M F'nin ülkelerde uygulamaya çalıştığı politikalarda tarımın rolü belli bir çerçevede tanımlanmıştı. Bu çok ideal bir tanım değildi aslında. iki binlerden sonra bu biraz daha değişmeye başladı ve iki bin yedi gıda krizi tarımın aslında ne kadar önemli bir sektör olduğunun, kalkınmada ne kadar önemli bir sektör olduğunun tek, tekrar altını çizdi. Ve iki bin yedi sonrasında tarıma olan yatırımların e, yavaş yavaş arttığını görüyoruz. Hem Türkiye'de hem de dünyanın de, e, değişik yerlerinde. Bu alanda e, bir yeniden canlanmanın olmasını e, bekliyoruz ve önemsiyoruz. Ancak bu yatırımların nerede olduğu, yatırım önceliklerinin ne olduğu ve nasıl bir tarım yapmamız gerektiği, Türkiye tarımı yapıyor, tarımı daha iyi yapabilir ama nasıl tarım yapmamız gerektiği konusunda önceliklerin çok iyi belirlenip gelecek projeksiyonlarının da ona göre yapılması lazım. Bizce Türkiye tarımın ilk yapıldığı coğrafyada yaşıyoruz. Biz on bir bin yıl önce Türkiye'de başladı aslında tarım. E, o bundan otuz sene, kırk sene sonrasına baktığımız zaman da Türkiye'nin dünya tarımında örnek bir tarım yap- yapan ülke olmasını istiyoruz biz. Bizim için tema adına bu örnek tarımın en belirleyici faktörleri sürdürülebilir tarım. Bunun bir tarafında organik tarım var, bir tarafında iyi tarım var ama merkezde doğayla dost tarım. E, bu giderek de artan önem e, arz ediyor. İhracat pazarlarında, bizim öz, önemli ihracat pazarlarımızda Avrupa Birliği gibi, Amerika gibi e, talep tarafına baktığımız zaman iyi tarıma, organik tarıma, sürdürülebilir tarıma olan ihtiyaç ve talep giderek artıyor. Türkiye biraz önce konuştuğumuz küçük çaplı tarım üzerinden de bu alanda çok önemli bir avantaj aslında elinde bulunduruyor. Ee, bu tip tarım, niş tarım dediğimiz biraz daha spesifik sektörlerde yapabileceğiniz tarım yatırımları özellikle küçük çaplı tarım alanında önem kazanıyor ve yapılabilir hale geliyor.
E, bu alanda Türkiye çok büyük potansiyeller sunuyor bizce. Dünyaya örnek tarım yapabileceğimiz, on sene sonra, yirmi sene sonra, otuz sene sonra yapabileceğimiz bir coğrafyada yaşıyoruz. E, ancak önceliklerimizin bu alan, bu anlamda uzun vadeli önceliklerimizin iyi belirlenip ortaya konması lazım ve doğayı tarımın merkezine koymak istiyoruz.
Aslında tam da e, soracağım soruna cevap verdiğiniz kısmı olarak zaten nasıl bir model gerekiyor diyecektim. Hani kalkınmada tarımın rolü bu ama model nasıl bir model izlemeliyiz diye. Çünkü e, Avrupa tarafına baktığımız zaman daha çok biz kendi, yani Türkiye ile e, muadil olabilecek ya da ben, e, aynı şartlara sahip ülkelere baktığımız zaman tarım tarafında ciddi mesela bir kooperatifleşme görüyoruz. E, üretici organize olmuş vaziyette ve e, girdi maliyetlerini aşağı çekip e, eder fiyatı da ürününü satıyor, bu işten para kazanıyor, denetimleri sağlıklı yapılıyor, hem üretici kazanıyor hem tüketici güvenli ve güvenilir gıdaya ulaşıyor. E, bu anlamda süremizin de son iki dakikasına girdik. Yapısal reform diyebileceğimiz, çünkü finansta, ekonomide bunu konuşuyoruz bazen, işte yapısal reformlara ihtiyaç var diye. Tarımda böyle birkaç başlıkta öne çıkacak öncelikli olarak yapılması gereken yapısal reformlar neler sizce?
E, bizce en temel yapısal reform tarım desteklemeleriyle ilgili. Çünkü Türkiye aslında tarıma ciddi kaynaklar ayıran, bu alanda politika önceliklerini uzun yıllardır bu kaynakları ayırma yönünde de belirlemiş bir ülke. Bu hem kaynaklarımız var, bu kaynakları tarıma ayırabiliyoruz. Bu kaynaklar artırılabilir ama var olan kaynakları artırmadan da bu destekleme kaynaklarının önceliklerinin değiştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Özellikle tema olarak doğayla, toprakla, suyla, varlıklarıyla doğrudan ilgilenen bir sivil toplum örgüt, örgütü olarak bu e, kaynak önceliklerinin, destekleme önceliklerinin doğa esnekliğinin artırılmasını istiyoruz biz. Doğa ile ilgili, doğa ile, doğa merkezli tarımın, sürdürülebilir tarımın Türkiye'de desteklenmesini istiyoruz ki biraz önce bahsettiğim model de aslında bu şekilde oluşturulacak. iki bin otuz iki bin kırk modeli artık dünyada daha fazla traktör kullanarak tarım, modern tarım tanımı da değişiyor. Daha fazla traktör kullanmak, daha fazla gübre, ilaç kullanmak modern tarımın tanımından çıktı artık. Daha sürdürülebilir tarım, daha spesifik tarım, teknoloji girdilerini çok daha iyi etkin kullanan tarım, iletişim teknolojilerini çok daha iyi etkin kullanan tarım ve aile çiftçiliğini eğiten, destekleyen, modern anlamda destekleyen bir modelden bahsediyoruz. Bu anlamda stratejik ve yapısal seçimlerin de bu yönde geleceğin tarımı, sürdürülebilir tarım yönünde yapılmasını istiyoruz.
Konuşacak konu çok. Aslında biraz işin uluslararası ticaret tarafında siz özellikle tarım tarafında uzmansınız. O konuya da girecektik ama zamanımız kalmadı. Onu da artık inşallah başka bir programda dile getiririz. Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Tarım Analiz'in sonuna geldik. Haftaya yeniden yeni bir konu ve konukla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Bloomberg H T yayını artık tek tıkla cebinizde. Bloomberg H T Live uygulamasını indirerek hem televizyon hem de radyo yayınlarımıza anında ulaşabilirsiniz. Bloomberg H T Live uygulaması iOS ve